Gidiyor.
Анткени булар дагы жаратылышка барып өзүнүн тукумун таштап кетиш керек да.
Bunlar da kendileri üremeleri lazım. Kendi neslini bırakması lazım.
Анан булардын көзү болсо аябай курч, алысты көрөт.
Bunların gözleri çok uzağı görüyor.
5 километрден өзүнүн ала турган эмесин көрүп коет.
5 kilometre uzaklıkla kendi avını görebiliyor.
Бул азыр көзүн жаап койсок, тынчыраак отурат да. Неме, жулунбайт. Бул алысты карай берет. Көзүн жаап салабыз.
Gözlerini kapatıyoruz çünkü avı görüp görmemesi için biraz daha sakin oturacak diyor.
Анан булар алган жандыгын буту менен өлтүрөт.
Bunlar işte tuttuğu avı öncelikle pençeleriyle öldürüyor.
Булардын кысуу күчү 2 атмосферага чейин барат.
Şeyleri bunların sıkma gücü 2 atmosferi.
Oo.
Ошол эле 2 атмосферада булардын таманында эң эле сезгич сенсорлор бар. Анткени алган жандыгын пульсун сезип турат.
Sensör, sensör.
Şeylerin onun damarlarının kan buradan şey ölçüyor ya.
Damar attığını biliyor yani.
Nabız.
Damar hattını şeyle burada şeyle sensörleri varmış. Onu bile biliyor diyor.
Vay anasını ya.
Анан өлгөндөн кийин анан жей баштайт. Пульсу сокпой калганда анан жей баштайт.
Evet, o şeyi işte ne dediniz hocam?
Nabız.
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 Nabızı yavaşladıktan sonra yemeye başlıyor diyor.
Başlıyor ha.
Анан болсо бул алгыр куштар менен аңчылык кылуу менин ата бабаларыман бери келатат.
Bu işte baba atalarından beri gelen bir.